Ay evet. Annem yapma. Yapma bebeğim, o bir şeker patlar sonra. Ay Hello Kitty var, Tazmanya canavarı var, Tweety var. Bu kim ya? Tanımıyorum ben bunları. Arkadaşlar bunları tanıyan var mı?
Bunlar köpek şey ya.
Ne?
Köpek kurtarma ekibi.
Köpek kurtarma ekibi gerçekten mi? Arkadaşlar merhaba. Biz waffle yemeye karar verdik. Bakalım neler seçeceğiz. Rüya şimdiden başlayalım mı seçim yapmaya? Gel bakalım. Önce bunlar dondurma mı? Keşke yaz olsaydı. Neyse gel anneciğim gel. Biz dondurma yemeyeceğiz şimdi. Waffle yiyeceğiz. Waffle'ımıza neler koyduracağız bakalım. Muz. İstiyor musun? İstiyorsan böyle yap. Çilek.
Çilek evet ama muz.
Peki burada uf çikolatalara bakın arkadaşlar. Çok güzel. Bonibonlar var. Renkli şekerler var. Her şey var. Rüya sen hangilerinden isteyeceksin anneciğim?
Ben sadece
Ne isteyeceksin söyle bak.
şu çilekli istiyorum.
Çilekli şey mi isteyeceksin çikolata? Anneciğim bana güven, normal çikolata yaptır. Efsane oluyor. Bak bana güven.
Waffle istediğimi bile eminim.
O zaman ben kendime sipariş vereyim. Ne dersin? Arkadaşlar bu sefer siparişi ben veriyorum. Hazır mısınız buna? Of, şimdi çikolata isteyeceğim. Beyaz çikolatayla karıştıracağım. Her şeyden koyduracağım içine. Muz, çilek. Bunlardan da birazcık şu kalpliden istiyorum. Birazcık Antep fıstığı istiyorum.
Anne.
Ceviz var en sevdiğim. Of çok sağlıklı oldu.
Anne. Sana bir iyilik yapayım mı?
Yap bakalım.
Sana neydi adı bunun?
Muz.
Yok onun değil.
Waffle.
Waffle'ı ben sana.
Paket lütfen.
Waffle'ı ben sana vereyim.
Ne?
Waffle'ı ben sana alayım.
Waffle'ı sen bana alacaksın. Olur tamam. Var mı yanında para?
Sen bana para ver, ben vereyim.
Ben sana para verdikten sonra ne anlamı kalıyor anneciğim?
Anne benim param mı var?
Ay arkadaşlar ya çok güzelmiş burası.
Evde sadece 300'üm var.
Uf, şöyle bir waffle'ımız olacak.
Anne evde sadece kumbaramda 300 var.
300 mü? Yeter o waffle almaya anneciğim.
Ama evde.
Ha evde ama burada değil. O zaman yapacak bir şey yok.
Burada olsaydı belki biraz verirdim.
Teşekkür ederim. Uf, neler koyacağız acaba? Of benim waffle'ım süslenmeye başladı arkadaşlar. Yarısını normal çikolata istedim. Sütlü çikolata. Kalanı beyaz çikolata. Efsane görünüyor şimdiden. Muz, çilek. Ay, acaba başka meyve de mi koydursaydım ya? Yok yok, muz çilek yeter. Benim o, sen az önce waffle isteyip istemediğimden emin değilim dedim. Ben yiyeceğim o yüzden. Sen demedin ki bana ben istiyorum diye.
Peki ben yiyeceğim. Ay acaba nasıl koyacak abla muzları, çilekleri?
Peki sadece şey versek, şunun şeyini verseler sen kilo ver.
Külah mı? İste bakalım verecekler mi? Hayır sen iste, ben istemiyorum ki sen istiyorsun. Waffle'ım hazır arkadaşlar. Ne istiyorum? Ceviz istiyorum. Buradan şöyle ceviz. Antep fıstığı istiyorum. Evet. Oo. Başka ne istesem acaba ya? Birazcık da birazcık da.
Anne bak ne yazdım buraya.
Ne isteyeyim Rüya? Bonibon mu isteyeyim?
Bak ne yazdım anne.
Görmüyorum bebeğim. Bonibon mu istesem? Şu pembeli mavili şekerlerden istiyorum ben. Arkadaşlar çok güzel görünüyor. Bir de ben Oreo istiyorum. Oreo parçalarım. Nasıl fikir Rüya? Of çok güzel oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Efsane görünüyor. Çok güzel görünüyor arkadaşlar.
Anne kilo istiyorum.
Tamam mıdır? Var mı bir tane daha hakkımız? Olur isterim. Çakıl taşı isterim. Her şeyi koyduk arkadaşlar. Çok güzel oldu. Üstüne şimdi bir tane daha çikolata gezdirecekler. Pasta gibi görünüyor gerçekten efsane.
Bakabilir miyim ben de?
Bak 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 gel buradan bak anneciğim. Tadına da mı bakmak isteyeceksin yoksa? Of çok güzel oldu vallahi. Of ben şimdi hepsini yiyeceğim Rüya. Rüya benim için bunu taşıyabilir misin? Of çok bakayım ve. Arkadaşlar çok güzel olacak. Gidince eve hepsini ben yiyeceğim Rüya, bunu sana yok. Hı. Tamam ben de hepsini kendim yerim.